Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, kanalıma bir iki temizlik videosu atmıştım. Çok izlendi, çok sevildi, beğenerek izlendi. Ben on beş günde bir, on günde bir bu tür temizlikleri yapıyorum kendi evimde. Hani yapmışken bundan sonra sizler için de çekmek istedim. Kanalımda yani yeri geldikçe haftada bir, iki haftada bir, bir temizlik videosu atmaya karar verdim. Bugün de bir yatak temizliğim vardı arkadaşlar. Onu da sizler için çekmek istedim. Hani birbirimize fikir olur. Her söylüyorum bunu her zaman bütün videolarımda belirtiyorum. Birbirimize fikir vermek amacıyla, birbirimize danışmak amacıyla ben temizlik malzemelerimi sizlere gösteriyorum, sizlere sunuyorum. Neler kullanıyorum, nasıl temizliyorum, hangi bezleri kullanıyorum. Sizler de yorumlarda bana yazarsanız, bana dönerseniz çok çok mutlu olurum. Birbirimizi daha iyi tanımış oluruz. Birbirimize sohbet et, sohbet etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün bir yatak temizliğim var. Buyurun dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yatağımızı çıkarmakla başlayalım işimize. Bu şekilde dikey yatıralım önce. Yatağımızı bu şekilde dikey yatırıp süpürge makinesiyle üzerindeki tozları, kirleri öncelikle bir alalım. Bu şekilde sizlere lekeleri yakından göstermek istedim arkadaşlar. Bakın bu temizlemeden önceki hali. Bir de temizledikten sonraki halini sizlere göstereceğim. Yatağımız bizim dinlenme alanımız arkadaşlar. Canımız sıkıldığında, dinlenmek istediğimizde hemen odamıza, yatağımıza geçeriz. Bu şekilde biz uyurken vücudumuzdan deri kırıntıları, gözle görünmeyen deri kırıntıları dökülebiliyor. Bakın ben bu şekilde göstermek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, vücudumuzda bizim gözle göremediğimiz deri kırıntıları dökülebiliyor. Hastalandığımızda ya da uyuduğumuzda hani çok terliyoruz, aşırı bazen terleyebiliyoruz. Terleme yapıyor yatakta. İşte o terleme, o deri kırıntıları bakteri yuvalarına yol açıyor arkadaşlar yatakta. Benim temizlediğim gibi bu şekilde temizlerseniz iki haftada bir, yirmi günde bir, yani ben yatağın kirlenmesine bağlı aslında. Kirliliğine göre bu zaman değişebiliyor. Bu şekilde ben temizliyorum. Yatağım gerçekten hem tertemiz hem bakterilerden korunmuş oluyor hem temizlenmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, yatağımızı temizlemek için öncelikle suyumuzu hazırlayalım. Şöyle ben kabımı önüme aldım. Bir bulaşık deterjan tableti kullanıyorum. Üzerine hemen sıcak su ilave ediyorum. Suyum kaynar arkadaşlar. Yalnız birazcık bekleteceğim ben ılımasını. Elimizin dayanabileceği sıcaklıkta olması yeterlidir. Evet arkadaşlar, kış aylarında bu tür temizlikler şart. Olmazsa olmaz. Evler havasız olduğu için yaza göre hani kaloriferler yanıyor. İçeride yemek pişiyor, sürekli bir buhar var. Yani yaza göre pencereleri daha sık açamıyoruz. Tabii ki evi havalandırıyoruz ama yaz gibi de olmuyor. Hani bu nemden dolayı, bu buharlı şeylerden dolayı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kış aylarında işte süngerli olsun, elyaflı olsun yataklarımız, koltuk takımlarımız daha çabuk rutubetleniyor, daha çabuk nemlenip leke yapabiliyor koltuklarda ve yataklarda. Ama biz birkaç günde bir, dediğim gibi iki haftada bir, yirmi günde bir bu şekilde temizlersek inanın ki o kirden eser kalmıyor. Evet, tabletim güzelce eridi. Hazırladım ben suyumu. Bir de yumuşatıcı kullanıyorum. Kendi kapağından bir kapak yumuşatıcı ekliyorum. Çok güzel bir şekilde kokusunu veriyor. Bir de beyaz sabun kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da suya ekleyeyim. Bunu suya eklemiyorum. Direkt lekenin üzerine sıkacağım arkadaşlar bir iki fıs. Cif'in leke uzmanı temizliği. Çok güzel temizliyor burada. Bakın koltuklarda etkili, yataklarda etkili. Ben çok beğendim, kullandım, beğendim arkadaşlar. Evet, bezimizi bu şekilde suyumuza daldıralım. Daha sonra beyaz sabunumuza güzelce köpürtüp lekeleri silmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, yatağımızı güzelce süpürge makinesiyle temizledik. Suyumuzu hazırladık. Temizlik bezimiz hazır. Bu şekilde göstereyim ben. Sabunla köpürterek bezimi hazırlıyorum. Sıkalım bezimizi. Çok fazla sıkmayalım. İçinde birazcık su kalsın. Ve yatağın bir kenarından başlayarak silmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, bu tür yatakların kumaşları gerçekten çok hassas oluyor. Bu şekilde göstereyim ben. Şöyle yumuşak bir bezle silin derim. Benim sildiğim gibi bu bezi kullanırsanız çok güzel olur. Çünkü bu tür kumaşlar yırtılmaya çok müsait. Sert bez kullandığınızda kumaşınızda yırtılmalar olabilir.
Sert bezler kumaşın herhangi bir yerinden bir ip çekiyor. Bir elimize takılıyor bir şey, bir tüyü, bir ipi takılınca o yerden artık yırtılma oluyor yatakta. Yırtılma başlıyor. Önce bu şekilde silelim. Daha sonra çıkmayan lekelerin üzerine leke çıkarıcı cif püskürteceğiz. Şöyle her bir sildikten sonra ben sabunla bezimi tekrardan köpürtüp silmeye devam ediyorum. Biraz sonra sizlere yakından da göstereceğim. İnanın ki lekelerden eser kalmayacak. Evet. Bakın böyle cifi, şöyle cif leke uzmanı kullanıyorum. Göstermiştim. Bunu sıkar sıkmaz silersek arkadaşlar temizlemiyor. Bir sıkalım, bir zaman verelim, bir on dakika dinlendirelim sıktıktan sonra tekrardan silmeye devam edelim. Bütün lekelerin üzerine bu şekilde bu şekilde sıkıp bırakalım. Bakın sıkar sıkmaz zaten hemen püskürüyor. Lekenin üzerinde bu şekilde. Buraya da sıkayım. Şurada da leke varmış.
Ben bunu Migros'tan aldım arkadaşlar. Ama sanırım bütün marketlerde mevcut, yani bulabilirsiniz her yerde. Gerçekten çok güzel temizliyor. Araba koltukları olsun, normal koltuk takımlarımız olsun, yani yemekte kullandığımız sandalyeler olsun. Gayet güzel temizliyor. Yani sandalyenizi döşemekse kullanın arkadaşlar. Evet. Yeterince sıktım. Şimdi bir on on beş dakika bu şekilde bekleteceğim. Lekelere güzelce temas etsin ki lekeleri çıkarabilsin. Daha sonra tekrardan silmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yarım saatimi aldı ama sakız gibi bembeyaz oldu. Bakın hiçbir leke, hiçbir kir kırıntısı kalmadı. Kurudukça kendi rengi daha da ortaya çıkacaktır. Şu anda ıslak, nemli benim yatağım. Evet dostlarım, bu şekilde ben yatağımı temizledim. Yatağımın kendi rengi zaten sakız beyazı bir renk değildi. Hafif griye kaçan bir renkti. Yani aldığımızda öyleydi rengi. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben göstereyim. Şimdi yatağı nasıl kurutacağız ona gelelim. Kesinlikle yatağımızı güneşte kurutmuyoruz arkadaşlar. Güneşte kurutursak sildiğimiz lekeler kusar, yüzeye tekrardan çıkar. Bu sebepten dolayı yatağı bolca rüzgar, hava alan, ceyran yapan bir yerde kurutun derim. Kesinlikle güneşe vermeyin. Dediğim gibi güneşe verirseniz yatakta kusma olur. Sildiğimiz lekeler, bu emeğimiz boşa gider. Tekrardan yüzeye çıkarak kendini belli eder.
Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ya bir havlu yardımıyla ya da bu şekilde suyu iyi çeken benim gibi bir bez yardımıyla yatağınızı bu şekilde kurutabilirsiniz. Şöyle bezi ıslak yerlere serelim. Elimizle bastırıp fazla suyunu almaya çalışalım. Ben daha sonra tekrardan yatağı dikey yatıracağım. Pencereyi açıp havalandırmaya bırakacağım artık. Evet arkadaşlar, bütün lekeleri çıktı. Bir leke kalmadı. Yalnız şu köşede sarı bir leke vardı. Sanırım bu meyve suyu lekesiydi. Çocuk dökmüştü onu. İşte ben orayı bir tur daha tekrar başka bir su hazırlayacağım. Farklı bir iki ilaç kullanacağım oraya. Eğer çıkarırsa sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Bakalım meyve suyu lekesi neyle nasıl çıkıyormuş. Onu da öğrenmiş olacağız. Ama mutlaka o lekeyi oradan çıkaracağım. Yani o leke orada kalırsa ben rahat etmem. Evet, bu şekilde bastıra bastıra fazla suyunu alalım. Bakın leke tam da burası. Şu köşe. Evet, fazla suyunu aldık. Şimdi ben yatağımı şöyle tutma kulpları var. Kulplarından tutuyorum. Bu şekilde dikey yatırıyorum ki daha güzel, daha erken kurusun diye. Evet. Odanın penceresini de açalım. Zaten bu oda kuzeye bakıyor arkadaşlar. Baya bir rüzgar alıyor bu oda. Kuzeye baktığı için en serin oda burası. En ceyran yapan oda da burası. Yani erkenden kuruyacağını tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bir günün sonunda tam olarak kuruyan yatağımın son hali bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi bembeyaz oldu arkadaşlar. Kesinlikle bir leke kalmadı. Göstermiş olduğum o sarı leke de tam olarak buradaydı zaten. Onu da sildim. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzelce temizlendi. İzi bile kalmadı. Ama o lekeyi nasıl sildim, nasıl çıkardım? İlerleyen zamanlarda inşallah başka bir temizlik videosunda inşallah göstereceğim sizlere. Çünkü video uzamasın diye ben orayı çekmedim arkadaşlar. Sonradan hazırladığım karışımımda çok güzel temizledi yatağı. Evet değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel oldu. Tertemiz oldu.
Büyük annelerimizin dediği gibi sakız gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde size köşelerinde hemen göstereyim. Ve veda etme zamanı geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.